Eksikle Altınordu deplasmanına gittik ama oradan galip de gelebilirdik. Bir puanla döndük. Şimdi her şey avantaj bizde. İnşallah son iki maçımızı alıp bu şampiyonluğumuza son vermek istiyoruz. Bir aksilik olmazsa inşallah bunu da bitireceğiz.
Şimdi hocam bir de yıllarca Süper Lig'de Ankaragücü'nde oynadınız. Orada kaptanlık yaptınız. Şimdi yıllarca profesyonel futbolcu olarak Süper Lig'de oynadınız. Yani takımı ilk defa Süper Lig'e çıkaracaksınız. Bir şehrin özlemini yıllardan beri süren bir şehrin özlemini dindireceksiniz. Süper Lig'i biraz Giresunlulara anlatır mısınız hocam? Süper Lig nasıl bir yer? Çünkü Giresunlular yıllardan beri görmediği bir yer olduğu için şehrin ne siz de yıllarca oynadınız. Bunu biraz anlatır mısınız bizlere hocam?
Ya ben hem ligde de oynadım, çalıştım da. Süper Lig tabii ki çok farklı. Birçok Giresunlu da 44 yıldır göremedi. İnşallah oraya çıkaracağız. Farkını orada göreceğiz. İnanılmaz bir tabii ki orada müthiş bir daha farklı bir heyecan var. Tek hedefimiz ona çıkartmak zaten. Ama orada onun farkını göreceğiz zaten. İnanılmaz bir reklam, şehre birçok şey katacak, bir hava getirecek. Tek hedefimiz bunu Giresun halkını buna kavuşturmak.
Peki takım üzerinde hocam hep lanse ediliyor, bir baskı olduğu söyleniliyor. Böyle bir baskı var mı hocam?
Ya her takımda baskı var. Ama biz tahmin edildiği gibi çok öyle geniş kadrolara sahip bir takım değiliz. Bir iki oyuncu bile bizde bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Ama çok güzel bir performans sergiledik buraya kadar. Son iki maçımız kaldı. Son iki maçımızı da en iyi şekilde bitirip galip gelip çıkacağız. Başka hiçbir düşüncemiz yok. Tek hedefimiz bu.
Taraftarlara son olarak neler söylemek istersiniz? Çünkü bu şehirde hocam iki haftamız kaldı. İki haftadan sonra bu şehir artık imparator olarak algılanacaksınız.
Ya önemli olan bu takımın Süper Lig'e çıkması. Taraftar da bunun farkında. Biz de sonuna kadar destekliyorlar. Desteklerini esirgemesinler. Son düdük çalana kadar desteklesinler. Biz de onları mahcup etmemek için elimizden geleni yapıyoruz zaten.
Hocamıza kanalımıza katıldığı için teşekkür ederim hocam. Sağ olun, var olun hocam.
Haftalardır bize inançlarını sürdürüyorlar. Kötü kötü sonuçlar aldığımızda da hep yanımıza destek oldular. Bu takıma inandılar. Biz de onlara teşekkür ediyorum ben de bu sayede. Bize hiçbir zaman için güvenlerini güvensizlik göstermediler. Biz de onlara şampiyonluk özlemini dindirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Dediğim gibi 180 dakikamız kaldı. Onu bitirip onları sevince boğmak istiyoruz. 44 yıllık bir özlemimiz var. Onu dindirmek istiyoruz. İnşallah bunda da muvaffak oluruz.
Biz hani seri yaparken bunları düşünmüştük. Hani bugünler için o serileri yapmıştık.
Nitekim bugünlere geldik. Puanlar aynı şu anda. Biz çok inanıyoruz. Kalan iki maçımızı da kazanıp inşallah hedeflediğimiz Süper Lig'e çıkacağız. Yani bu şehrin hayalini de sona erdireceğiz yani. Ona cani gönülden inanıyoruz. Bu hafta da Akhisar maçımız var. Ona göre çalışmalarımızı yapacağız. Allah'ın izniyle en iyi şekilde hazırlanıp o maçı kazanıp ondan sonra son maça odaklanıp dilediğimiz Süper Lig'i hedefleyeceğiz inşallah. Kazanacağız, şampiyon olacağız. Yüzlü kuyruğuna geldik. Bu saatten sonra bırakmayız yani. İki tane maçımız var. İkisi de birbirinden önemli. İkisini de kazanıp şampiyon olacağız. Rakip de düşmemeye oynuyor. Biz avantajımız içeride oynuyoruz. Yani bu saatten sonra o sahaya kim gelirse gelsin Çotanak Arena'ya biz kazanacağız yani. Ama şöyle bir şey, yeter ki hakemler hakkaniyetli olsun. Biz sezon başından beri bir tane penaltı kullanmışız. Çok penaltımız verilmemiş. Yani sadece hakemlerin hakkaniyetli olmasını istiyoruz.
Evet, yani yaptıklarımızın karşılığını alıyoruz. Bugüne kadarki verdiğimiz mücadelenin. Evet, son iki maç kaldı. Son iki maç için de hazırlıklarımıza devam ediyoruz. İyi hazırlanıyoruz. Yani zaten bizi bugüne kadar buraya taşıyan şey aile ortamıydı. Aynı şekilde, aynı titizlikle devam ediyoruz çalışmalarımıza. İnşallah son iki maç kaldı. Ben hep diyorum son 180 dakika. Buna da hazırız takım olarak, takım arkadaşlarım olarak. Giresunluyum ve şu an bu takım burada olduğu için çok mutluyum, gururluyum. İkinci şampiyonluğum olacak inşallah burada bir ikinci ligdeki sezonda da mücadele etmiştim. İnşallah tekrar nasip olur. Giresunspor'un ve yani bu şehrin bu şampiyona çok ihtiyacı var. Çünkü evet 44 yıl çok uzun bir süre ve ben bu uzun sürelik özlemi dindireceğimizi düşünüyorum.